Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen videodan sonra yine karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl mod yüklenir. Evet arkadaşlar, şimdi Play Store'a geliyorum. Arkadaşlar, buraya mod yazıyoruz. Mod yazınca arkadaşlar böyle gidiyoruz. Burada bir klozet resmi var arkadaşlar. Bunu tıklıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel modlar var. Acayip güzel arkadaşlar. Siz bunu indirirsiniz. Ben bunu bir güncelleyeyim. Siz bekleyin. Arkadaşlar geri döndük. Evet arkadaşlar, buradan aça basıyorum. Ben de yüklü olduğu için aça bastım. Siz yükleyip öyle açın. Evet arkadaşlar, açılışı böyle. Evet arkadaşlar, böyle açılıyor. Buradan istediğiniz modu indirebilirsiniz. Ama ben tablette oynadığım için başka bir mod indirdim. Telefonda oynuyorsunuz. Başka uygulamalar da bulabilirsiniz ama arkadaşlar tablette oynuyorsunuz Minecraft'ınızı. Ben buradan öneririm yani yüklemenizi. Benim bildiğim bir uygulama var ama arkadaşlar işte o tabletlerde çalışmıyor. Check your internet connection diyor. O yüzden olmuyor. Ben de bunu tercih ettim. Çok güzel modları var. Ama arada bir reklam.
Her şey Trendyol'da.
Aynı bunun gibi.
Kamp sandalyesinden çadırına, şişme yataktan uyku tulumuna, tüm ihtiyaçların Trendyol'da. Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Evet arkadaşlar, şimdi reklamı kapatalım. Evet arkadaşlar, ben böyle gidiyorum. Size tüm modlarımı göstereyim. Yani tüm modlarım dediğim arkadaşlar, burada oyunun tüm modları, benim modlarım değil. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz bir sürü mod var. Evet arkadaşlar, buradan yukarı gidelim. Siz isterseniz bunu indirin ama bende çalışmıyor. Bunu indirebilirsiniz. Ben şöyle bir interneti kapatayım arkadaşlar.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna, tüm ihtiyaçların.
Evet arkadaşlar, burada install diyor. Ben bunu önceden yüklemiştim. Burada arkadaşlar modlar var gördüğünüz gibi. Siz isterseniz indirin ama bende çalışmıyor. Evet arkadaşlar, bir diğer modumuz, ben bunu indirdim. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle resimleri nerede? Resimleri yokmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gidelim. Modlarımız çok güzel. Daha sizin için mod indireceğim ama hangisini indirsem bilemiyorum. Hiçbirinin resmi yok arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar en sevdiğim modlardan bir tanesi. Eşyaları yere koymak. Çok güzel bir mod ama işte olmuyor bende. Evet arkadaşlar. Böyle gidelim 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 ve gidelim. Burada more diyor. Buna basarsak bunları da indirmeniz gerekiyor. Yatak savaşları, portal modları, şehir haritaları mı? Vay be. Bakayım. Aa arkadaşlar interneti kapattım. Açalım yeniden deneyelim. Evet arkadaşlar şimdi açılır. Oha arkadaşlar, oha. Evet arkadaşlar siz de bunu indirebilirsiniz. Herkes 5 yıldız vermiş. Çok güzel. Ben de beğendim. Ama arkadaşlar buradan siz istediğiniz modları indirin. Ha, şimdi gelmeye başladı. Evet arkadaşlar böyle öldüğünüzde her şeyiniz gitmesi yerine zombiden sadece kızgınlık yok. Örümcek adam modu. Fortnite kostüm paketi. Arkadaşlar Lamborghini Sesto Elemento bende çalışmıyor ama sizde inşallah çalışır. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Beta sürümüne uygun şeyler var. Normalde de olur. Evet arkadaşlar buradan bir de arkadaşlar siz kendi modunuzu tasarlama uygulamasını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan Play Store'a geri dönelim. Neyse arkadaşlar videomuzun da burada sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.